Gel yanıma. Kimmiş bu? Merve. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da solo bir simulkat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne abi? Ya buraya indim de adamlar buraya iniyor sandım, adamlar buradan gitti faktöre döndü ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu arabayla biz bir faktöre doğru yola çıkalım. Bu arada arkadaşlar aşağıda YouTuber var. YouTuber vs YouTuber, hazır mısınız? Yani YouTuber kim bilmiyorum ama sadece sonunda YT yazıyor. Selamun aleyküm beyler. M16 var. Nefret ederim zaten. Hacı. Aha. Bu kesin bizim YouTuber çakma sen. Bak. Allah. Selamun aleyküm. Drop tutacak atılmayın lan ben. Mr. Diamond. Ben Bay Doğan kardeşim, ben Türk'üm. Bunlar geliveriyor buraya iki kişi birden. Biraz taktik yapacağız, geriye çekileceğiz ama kaçmayacağız. Sadece onları şu bombama oturtacağız. Ya ışınlanmasa gidiyordu ya. Bok da çıkabilir. Güvenemiyorum. Patladı. Allah, o neydi? O nasıl bir kör? Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Nereye kaçıyorsun birader? İşte bu. İşte bu yüzden Ronaldo arkadaşlar. <laughs> Güzel bir buradaki adamları vurduk ettik, yok ettik. Scarlet'i alalım abi. Yani M16'dan her türlü iyidir bu otomatikten. 10P bile M16'dan iyidir. Tamam, biz burayı temizledik. Buradan sonra nereye tabii ki rotamız <laughs> büyük ihtimal faktör olur da. Önce lootlara bakalım biraz. İşimizi gören şeylerimizi alalım. Ondan sonra rush'a devam ederiz. Bak ama tam gideceğim diyor ki gitme bana diyor, bak bak. Ya buraya. Üf be. 60 FPS'im ya. Görüyorsunuz abi nasıl <laughs> takılmalar giriyor. Nefret ediyorum şundan. Alfa Merve burada. Merve. Yanıma yattıydın. Şimdi seni öteki tarafa göndermeye karar verdim. Önce bu arkadaş ama.
Kanka in o arabadan in. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? M4 mi abi? O M4'ü alırım ben. Yeni yükseltebilir M416'mız ile biraz şov yapmamız yok peki. 4x de var abi. Bir tek dikey yok. Dikey de bulsam var ya. Bak lan ne ara gördü lan beni. Kanka neredesin? Aa, o kadar uzaktan sıkıyor olamaz. Gördüm. Yo. Tamam gördüm şimdi. Taş. Mervoş. <laughs> Kıyafetinden tanıdım Mervoş'u. Mervoş kusura bakma Mervoş. Nerede sıkıyor bilmiyorum. Abi dikey yok. Sprey çok sıkıntı şu an benim için. Tamamdır. Eren. Oğlum nereden sıkıyor bu delikanlı? Delikanlı gibi sen çık göster derken gördüm seni. O senin küçük kafanı gördüm lan. Göster de bir sana sprey atalım da seni de vuralım şurada. Beyefendiye bak göstermiyor. O da bana geliyor. Gelecek yani. Koş. Demedim mi ben? Demedim mi? Tamam. Sen öyle dedim var ya şu an nasıl korkuyordur benden. Bekle. Seni bombacı mülayimcilik sana nasıl bombacı mülayim olduğumu göstereceğim, tamam mı? Canım kardeşim. Güzel kardeşim. Hoppa. Gangnam Style. Boom. <laughs> Patladı. Vallahi patladı. EFC Tommy. Kardeş. Hayat nasıl gidiyor kardeş? Gitmiyor değil mi be kardeş? Bugün fazla enerjiyiz. Niye böyleyiz bilmiyorum ama daha enerjik olmamız bence gerekiyor değil mi? Oo, selamun aleyküm beyler. Parti varmış bensiz. Araba da geliyor ama. Önce arabayı bir halledelim. Selamun aleyküm. Hacı dayı. Aa, Sonic Gas var dayı. Çok büyük sıkıntı. Anam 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 anam. Dur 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 dur. Cana bak. Kaç şuna kaç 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 kaç. Allah şükürler olsun. Dur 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 dur. Vurma. Tamam. Oha bir Sonic Gas görünce <laughs> iki kişi birden bakıyor hani. Ha, bakmaya devam et bana öyle. Yani ben öyle bakarsan affetmem. Kıçimayni, çikimayni. Nasıl bir iki? Yani gel rushlayacaksan rush artık.
Abi adam rush'ını bile Sonic gayri atıyor. Bu nasıl bir işsizlik ya? Gösterirsen vururum bak. Göstermeyeceksin bana. Bıktım ya. Göster. Göster işte. Bomba da yok. O zaman sana smoklasak seni. Sen şöyle bir korksan Yusuf Yusuf yapsan. Oyun takıldı, atamadık. Bunu da kendi şeyimizi atamadık. Neyse rushlayacağız, yapacak bir şey yok. Gel buraya. Oradan bakınca o kadar şeye mi benziyorum kardeş? Anlıyoruz herhalde senin oradan gitmediğini ya. Tamam. Of, dikey bulduk ama. La dur loot'ta 2 dakika şuraya. 2 dakika loot yapmamıza öyle izin yok ya. Gucci man. Alana doğru geri oynasak. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar beni NİMO TV'den takip etmeyi unutmayın. Ay sonu yayınlara başlayacağım orada. Hem de her gün düzenli derken birader selamun aleyküm. Seni ezer miyim? Ezerim tabii ki. Nick'e bak. Bu nasıl bir nick? Oo kardeş. Selamun aleyküm. Sen bir yat bakayım yere. Gelsin diğerlere gelsin. Bak ya, bak ya, bak ya. Elimde yükseltme M416 var ya, bununla size asla acımam. Acıma yetime.
Enemy down.
Bir de sen bir akıllan ya, olmayacak. Yoksa olmayacak birader. Kanka bombam var, hazır mısınız gençler? Bak jiroskopla atacağım bombayı. Şöyle tut. Bum. Hadi bakayım. İki kişiyi birden öldürdük orada. Değil mi? Aynen. Nasıl oldu Arap kardeşler? Baydoğan'ın bombasından kaçamazsınız işte. Evet, son adam kaldı. O son adam nerede? Alan öldü. Easy easy win. Abi kazandık arkadaşlar. Bence yeni yükseltme M416 ile harika bir win aldık. Umarım size video beğenmişsinizdir. Bu tarz aşağıya video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. NİMO TV'den ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.